Ah. Sevmediğim bir şey varsa o da insanların eşyalarımı karıştırması ve benim de onları bulamamam. Ama daha da kötüsü onlara dokunmadıklarını söylemeleri. <laughs> Evet, tabii. Müfettiş Will görev başına. Müfettiş Will. Will hızlanıyor. Bir arabayı geçiyor. İki, üç, dört. <laughs> Dünya şampiyonu. Aa, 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 olamaz. Patladı.
Hey Will, lastiğin patlamış. İyi bir gün değil ha? <laughs>
Kimi kandırmaya çalışıyorsun sen? Bunu yapan sendin Gantmar.
Ben mi? Hayır, engelli bir çocukla uğraşmam. Beni gayet iyi tanıyorsun Will, mümkün değil.
Ha, Gantmar olabilir çünkü bir tanık seni gördü ve polisi aramaya gitti.
Hı? Tanık mı var? Nerede? Nereye gitti?
Artık çok geç. Uydular sayesinde hepsi Mars gezegeninden kayda alındı. Artık galaksiler arası polis teşkilatının arananlar listesindesin.
Hayır, arananlar listesindeyim. Ne yapacağım ben? Ben, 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 ben bir yere saklanmalıyım.
<laughs> Gantmar, işte geliyorlar.
Hayır, hayır.
Seni bulacaklar Gantmar. Nerede olursan ol. <laughs> Müfettiş Will bir kez daha Gantmar'ı zekasıyla yeniyor. <laughs> ne? Onun gibi biri için bile yöntemlerimin adil olmadığını mı düşünüyorsun yani? Tamam haklısın. O zaman polislikten istifa ediyorum. Garaj tamircisi olacağım. Ne de olsa tecrübem var.
I got a plan.